Ben kızınıza geldim. Nur'a.
Talip geldi. Nur'a talip geldi.
Talip geldi. Evet.
Leyla'dan kim geldi?
Hayırlısı neyse olsun.
Bakalım inşallah.
Seninle de konuşacağız.
Konuşalım. Evet.
<laughs> Seninle de konuşacağız.
Ben de istiyorum bilhassa konuşalım.
<laughs> Evet evet inşallah.
İnşallah.
Ya şey bir laf vardır ya, atasözü, hani burası için çok geçerli bir cümle. Hani gelin atın üstünde ama kimse bilmez kime kısmet.
Kesinlikle.
Doğru.
Bu çok doğru bir cümle diye düşünüyorum.
Evet.
Yani kimin, hanginizin veya hangisinin neye kısmet olacağını Allah'tan başka kimse bilmez.
Allah bilir. Tabii. Kalpler Allah'ın elinde.
Yani tabii ki.
Kahve biraz
Erdem çok teşekkür ettim.
Smile face.
istediğimin dışında oldu ama nazar değdi herhalde.
<laughs> Nazar mı değdirdiler?
Evet, kusura bakmayın.
Ben değilim. Bak gözlerim renkli değil. Asla da nazar etmem. Hiçbir şeyde gözüm kalmaz.
Mehtap'ın nazarı değmişti.
<laughs>
Aynısını diyecektim.
Tankut'un nazarı. O kesinlikle Tankut'un nazarı.
Karşıdan buraya gözü değdi Mehtap'ın.
Benim değil ya, Mehtap'ın nazarıdır. Benim ne göz nazarım değecek?
Mehtap daha görmedi.
Yok, o seyreder, o yeter, onun varlığı yeter.
Hisseder mi diyorsun ya, var ya Mehtap da ne Mehtap, Allah'ım ya
Vallahi varlığı yeter.
Burada da tam yerine vermişsin.
Rabbim.
Mehtap yani.
Niye böyle?
Mehtap yani. Bakayım bir tadına nasıl olmuş.
Kısmetse olur da bir mehtap faktörü var.
Bakalım damat nasıl yapmış?
Yani ilişkilerin mehtap faktöründen geçmesi lazım. Başarıya ulaşabilmesi için. Öyle bir durum var.
Yok, olmamış zaten.
Tam istediğim gibi olmadı. Yok, tam istediğim gibi olmadı.
Ben deneyeyim mi bir de? Ben yapayım mı bir de?
Erdem, tamam bir de sen dene. Kalk bakalım.
Şimdi yapayım mı?
Evet şimdi.
Bir de ben deneyeyim.
Şunu al.
Şekerli miydi? Orta şekerli.
Orta şekerli. Bunu alıyor musun?
Tabii alayım onu.
Şu kayısıyı alayım.
Yok yok, yenisini getir. İkisinden de tatsın, biz de tadalım ondan sonra.
Bunun tadına baktım.
Ya da burada ha tamam.
Ben gurmeciyim. Tadı damağımda kalır. <laughs> Sen kafanı yorma.
Kahveyi beğenmediniz mi? Erdem kahvesini.
Biraz kahvesi az tasarruf yapmış, suyu bol olmuş. <laughs>
Aslında hiç o şeyde yani kahveyi az kullanmam ben.
Bak.
Kahveyi normalde çok atarım.
Geçen ilk geldiğimde sen bana bir çay getirmiştin ya. Çayın tadı damağımda kaldı. Çünkü çok güzeldi.
Hı.
Yani orada demlenmiş bir çaydı ama çok güzeldi. Çok beğendim.
Kahveyi normalde yaptığımda arkadaşlarım beğeniyorlar. Şu an için herhangi bir problem yaşamadım ama belki de hızlı yaptığım için bir de uzun zamandır yapmıyordum.
Ben de kahvesi güzeldi yani.
Ha, belki de olabilir. Evet.
Ondan olabilir.
Kahvesi çok azdı ama. Ben Emre'ye sorayım. Emre nasıl gidiyor?
Valla mutluyum yani ama bu aralar biraz limoniyiz dünden Mehtap sayesinde sağ olsun.
Niye?
Ya ortalığı karıştırdı dün gereksiz yere. Ali, bu arada bilmiyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum ama Ali benim çocukluk arkadaşım.
Öyle mi?
Tabii o 10 senelik benim Ankara'dan arkadaşım buraya geldi, katıldı bir anda.
Ha.
Şimdi Nur'a talip olunca siz de biliyorsunuz yani biz Nur'la aramıza bir şey geçmedi, öyle bir tanıma yolu vardı sadece.
Tabii canım, Nur'la aranızda bir şey geçmedi.
Bunu mevzu bahis yapıyor hala. Biz nişanlıyız artık.
Nur'la aranızda bir şey geçmedi. Hani ikinizin yaşı birbirine uygundu. Ekranlarda çok da fazla yakıştırdık böyle. Biz hepimiz öyle bir şey bulduk.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ondan dolayı ben de biraz fazla gittim bu konunun üstüne galiba.
Estağfurullah, ne demek yani. Benim için bir sorun teşkil etmiyor ama bunun üstüne gitti.
Şimdi
Ben artık nişanlandım. Yani ben başka bir yoldayım. Evliliğe doğru gidiyorum. Bu adam var, Erdem Nur'la ilgileniyor, yanında oturuyor. Orada Ali var, yanında oturuyor.
Erdem'i biliyoruz zaten.
Yani insanlar farklı, yani mutlulukların peşindeler. Mehtap ortaya oradan bir anda bir bomba attı.
Benim sinirim patladı.
Ne dedi?
Ya işte Ali'ye sen işte daha önce Erdem'le tanışmışlardı.
Konu ne?
Bir oturup konuşmuşlardı Erdem'le, muhabbet etmişlerdi.
Hı hı.
İşte Erdem'i tanıdığın halde nasıl Nur'a geldin? Nasıl şöyle yaptın? Böyle ya bildiğiniz hani ortalığı karıştırmak için ne gerekiyorsa onların hepsini söyledi orada.
Nur oldu da Erdem'le olmadı, Ali'yle olmadı, Batu'yla olmasını ister misiniz?
Şimdi bak bir şey, ben asıl bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey. Nur'un artık ne yaptığını hani böyle şey konusundan yana, seçim konusundan yana artık ben karışmıyorum. Ben o hatayı bir kez yaptım. Bir daha da yapmak istemiyorum. Kendi seçsin. Çünkü Nur çok aklı başında bir kız. Çok aklı başında bir insan. Ne yaptığını, ne ettiğini biliyor. Bunun bilincinde. Ve ben de ona söz verdim. Bundan sonra seçim kararları kendine kalmış. Kendisi çok iyi düşünsün, konuşsun, sohbet etsin, muhabbet etsin, tanısın, seçimini yapsın, ona göre yolunu çizsin. Artık Nur'un kararlarına ben karışmıyorum.
Tebrik ediyorum sizi. İlk konuştuğumuzda bunu söylemiştim ben size.
Demek ki programın etkisi bu olmuş sana.
İlk konuştuğunda evet bunu söylemiştin ama Nur şimdi o zaman hani lisesi, üniversitesi bilmem ne odur budur çok insanlar. Ya bir de şey, Nur'un talibi çok fazla var. Dışarıda da çok fazla var. Ve ben de hatayı şurada yaptım. İşte falan kes, kızım çok iyi biri işte. Bu aslında yanlış. Bırak kendi seçsin. Davulcu mu olsun? Davulcu olsun ya, zurnacı mı olsun? Zurnacı olsun ya, o da bir iş.
Mutlu olsun ama.
<laughs> Mutlu olsun.
Değil mi? Mutlu etsin onu ama.
Evet. Önemli olan. Yani para, pul, bilmem ne bunlar bizim için hiçbir zaman önemli değil. Hiç de bir zaman önemli olmadı. Buradaki tek önemli olan şey benim kızımın mutluluğu.
Evet.
Kızım mutluysa amenna.
Kesinlikle öyle.
Ben bütün damatlar benim, yani kızımın seçtiği damat diyelim, içlerinde bir tanesi seçtiği, o zaman benim evladımdır.
İşte
Zaten bir atasözü vardır.
bir musibet bin nasihattan iyidir diye.
Aslında peygamberimizin bir atasözü vardır. Bakın, hayırlı bir damat kazanılmış bir erkek evladıdır. Hayırsız bir damat kaybedilmiş bir kız evladıdır. Onun için derim ki Allah'ım ne verecekse hayırlısı neyse hepimiz için onu
Amin.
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 versin.
Amin cümlemize. Bizim işler de öyle oldu vallahi. Annem dedi ki biz dedi kız aldık. Kayınvalidem Hazal'ın annesi dedi ki biz de dedi oğlan aldık dedi. Yani onlar beni oğlu gibi görüyor.
Tabii ki.
Bizimkiler Hazal'ı kızı gibi görüyor. Yani böyle olmazsa zaten sorun çıkıyor
İşte önemli olan o. Aynen, önemli olan o.
yani. Aynen öyle. Kahve nasıl olmuş?
O
Bu kahve fena değil.
Oo.
afiyet olsun. <laughs>
Valla Leyla Hanım'a kahve yaptım ama tam istediğim gibi olmadı zaten. Şu ana kadar yaptığım kahveleri hep arkadaşlarım beğendi. Biraz aceleye geldi sanırım veya heyecana gelmiş de olabilir. Ama bu durumdan tabii fırsat çıkartan arkadaşlarımız da oldu. Benim zaten paratoner bir durumum var bu konuda. Hangi kişiye aday olsam mutlaka birisi daha çıkıyor ama önemli değil. Hepsini ekarte ederim. Benim sıkıntım yok.
Tabii kahve muhabbeti var. Erdem'in kahvesini Leyla Hanım içmedi. Sonra ben yaptım. Kendime de güveniyorum bu konuda ve çok da beğendi sağ olsun. Buradan bir artı puan aldığıma da inanıyorum. Hoş da muhabbet ettik. Bu konuyla ilgili pozitif yaklaşımlarda da bulundu bana. Kahveyi iyi yaptım. Bakalım Nur'u kazanabilecek miyim?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.